Lezzet eleştirmenleri dünyanın en iyi salatalarını sıraladı. Türkiye'den 4 lezzet o listede yerini aldı. Kısırsa ilk 10'da.
Altın günlerine falan gider. Kısırsız gün olmuyor.
Kısırımız çok güzel. Bir numaralı salatamızdır.
Dünyanın en lezzetli salataları sıralandı. Listede Türkiye'den 4 lezzet yer aldı. Kısır ilk 10'a girdi.
Komşular bir araya geldiğinde kısır yapmak kaçınılmaz oluyor ve işte kısır milli lezzetimiz dünya listesinde ilk 10'a girdi ve komşularla bir araya geldik. Kısırımızı yiyoruz, ayranımızı içiyoruz. Bu eşsiz lezzeti dünya ile paylaşmaktan gurur duyuyoruz.
Kısırın dünya listesine girmesi bitmeyen tartışmayı yeniden gündeme getirdi. Kısır domatesli mi olur yoksa domatessiz mi?
Domatesli biz yapıyoruz.
Yeşil soğan koyarım, domates koymuyorum çünkü sulandırıyor çok.
Her yörede farklı yapılıyor. Kimi domatesli yapıyor, kimi domatessiz, kimi soğanlı yapıyor, kimi soğansız yapıyor. Ancak hiç şüphesiz kısır sofralarımızın baş tacı, vazgeçilmez lezzetimiz. Ayşe Hanım'ın mutfağındayız. Ayşe Hanım kısırı soğanlı seviyor, öyle değil mi?
Hem soğanlı, hem yeşilliği bol, hem domatesli, hem salatalıklı. Bu Adana yöresine ait çok güzel, nefis bir kısır. Tadacaksınız, göreceksiniz. Şimdi kavuruyoruz. Birazdan salçamızı koyacağız. Baharatlarımızı koyacağız, karıştıracağız. Salçamız biber salçası, Adana el yapımı. Karabiberi koyuyorum, kimyonumuz.
Salçamız soğanla birlikte kavruldu, bulgurumuz demlendi, domates ve salatalıklarımız, yeşilliklerimiz doğrandı. Şimdi en son noktaya geliyoruz. Ne yapıyoruz?
Şimdi salçamızı döküyoruz bulgurun üzerine ve biz bunu birazcık harmanlayacağız. Özü geçsin. Şimdi domatesimi koyuyorum. Maydanozum, nanem, salatalığım, marulumu da koydum. Şimdi karıştırıyorum. İşte bu. Kısırım hazır.
Kısırın makbul olanı bol baharatlı ve bol sebzeli. Nar ekşisi ve limonsa lezzeti ikiye katlıyor.
Şimdi tabii ki tadıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Yiyorum.
Hadi afiyet olsun.
Döktürmüşüz, döktürmüş. Nasıl kısır?
Harika. Kaynanamdır demiyorum ama mükemmel yapar.
Herkes kısır yapar ama Ayşe abla gibi yapamaz. Adana farkı.
Patlıcan salatası, semizotu salatası ve piyaz da listeye giren Türk lezzetleri arasında.